Tekrardan merhaba hocam.
<laughs> Selamlar.
Ters Köşe'nin yeni bir bölümünde daha beraberiz. Bugün sanırsam evreyi konuşacağız.
Bugün evreyi konuşalım. Yine bir izleyicimizin sorusundan hareket edelim. İzleyicimizin sorusu şu, üç ve dört evrede demiş. Parça aldırmadık ama çok korkuyoruz diye bir yorum paylaşmış. Birçok hastamız parça aldırayım, yani biyopsi yaptırayım ama ya kanser çıkarsa? Mesela bundan ödü patlar. Biyopsi yaptırmaya korkuyorum der. Neden korkuyorsun derim. Ya kanser çıkarsa? İyi de zaten yani bir kere eğer kitle gerçekten şüpheliyse, eğer kanserse kanser olduğunu kesinleştirmeden herhangi bir tedaviye başlamamızın imkanı yok. Dolayısıyla eğer güvendiğiniz bir radyoloğunuz varsa ve o size buna biyopsi yapmamız lazım diyorsa mutlaka biyopsinizi yaptırın. Bundan korkmak oldukça saçma. Yani bu bir hani deve kuşunun başını kuma gömmesi gibi bir şey. Ne çıkacaksa bir an önce çıksın, net olsun. Böylece siz bir sonraki aşamaya geçebilirsiniz. Hiçbir şey yapmadan kalmak, kararsız kalmak kadar kötü bir şey yok. Daha önceki programlarda anlatmıştım. Farklı radyologların bir konuyla, bir hastayla, bir hastadaki bir kitleyle ilgili yorumları ve önerileri birbirinden çok farklı olabilir. Mamografi bir şey söylemez. Ultrason ya da başka herhangi bir radyoloji inceleme yöntemi, bir makina hiçbir şey söylemez. Radyologlar söyler. Eğer gittiğiniz radyolog sözüyle hareket etmeyi tercih edeceğiniz derecede güvendiğiniz bir radyologsa lütfen sözünü dinleyin ve biyopsinizi olun. Yok eğer güvenemiyorsanız o zaman da farklı bir radyologdan görüş alın. Ama yaptırmıyorum çünkü korkuyorum. Bu haklı bir argüman değil. Bu oldukça yani yetişkin kararına benzemeyen <laughs> bir argüman değil mi? Çocuksu bir argüman olur. Şimdi diğer konuya gelecek olursak evre nedir? Şimdi biz hastalıkların derecesini ifade edebilmek için kendi aramızda ve hastalarımıza evre lafını kullanırız. Bu sadece kanser için değil, birçok başka hastalık için de geçerlidir. Pek çoğuna genellenebilen bir şekilde mesela genellikle dört evre üstünden konuşulur. Evre bir hafif bir evreyi, evre dört en ileri evreyi gösterir. Evre dört kanser, genellikle kanserler grubunda metastaz yapmış kanseri ifade eder. Yani bir hastanın evre dört kanser hastası olduğunu söylediğimizde şunu ifade ederiz. Bu hastadaki kanser hangi organdan gelişmişse söz gelimi akciğer olsun. Bu artık geliştiği, ortaya çıktığı organda sınırlı değil, başka organlara da gitmiş anlamı taşır. Evre dört demek Metastaz yapmış. Yani başladığı yer akciğer tamam ama artık akciğer dışında yerlerde de var anlamına gelir. Mesela en sık kanserlerin metastaz yaptığı yerler kemiktir, karaciğerdir, beyindir. Kanserin tipine göre, özelliklerine göre değişir. Peki diğerlerine? Evre sıfır vardır. Evre bir, evre iki, evre üç. Evre dördü söyledik. Evre sıfır ve evre bir kanser memede sınırlı anlamına gelir. Yani meme dışında bir yere gitmiş değil. Evre iki kanser ise meme dışına çıkmış. İlk gittiği yer koltuk altıdır genellikle. Koltuk altına gitmiş. Ama orada sayılı birkaç tane lenf düğümünü tutmuş ve o lenf düğümleri de fazla büyümemiş anlamına gelir. Yani evre hem memedeki ya da organdaki sınırlılığı gösterir hem de o organdaki asıl kitlenin boyutu ile ilgili bir şeyler ifade eder. Şimdi kitlenin boyu, yani kanserin boyutu son derece önemli. Çünkü kanserin boyutu bunun evresi hakkında da bize bazı fikirler veriyor. Söz gelimi memedeki kanser bir santimetreden küçükse bu durumda bu kanserin başka bir tarafa, yani koltuk altına öncelikle metastaz yapma olasılığının yüzde bir iki civarında, yüzde bir, yüzde bir iki geçmeyeceğini biz biliriz. Zaten taramada bulmak istediğimiz kanserler o yüzden bunlardır. Evre sıfır kanser henüz yani invaziv olmamış, süt kanalının içinde ya da süt üreten yapıda, mesela lobül dediğimiz, hani duktus ya da lobül dediğimiz yapıda sınırlı kalmış, bazal membranı geçmemiş en erken evre kanserdir. Evre sıfır. Evre sıfır kanserde başka bir yere gitme olasılığı yok diyebilirim size. Evre bir meme kanserinde bu kanserin boyutunun bir santimetreden küçük olduğu anlamına gelir. yüzde doksanı bir santimden küçüktür. yüzde yüzü on beş milimetreden küçüktür bunların. Kriter nedir? Hiçbir yere, yani koltuk altına metastaz yok ve memedeki kanserin boyutu on beş milimetreden küçük. O zaman biz buna evre bir kanser deriz. Ne dedim bakın, kitle memedeki kanser bir santimetreden küçükse metastaz olasılığı, yani bunun bunda bir evre iki olma olasılığı bunun yüzde birin altında. Oysa meme kanseri on beş milimetre boyuta geldiğinde kol altına metastaz yapma olasılığı yüzde on beş oluyor. Bakın sadece beş milimetre boyut farkıyla metastaz olasılığı yüzde birden yüzde on beşe çıkıyor. beş milimetre boyut farkı yüzde on beş metastaz olasılığını arttırıyor. Memedeki kanserin boyutu iki santimetreye geldiğinde, yirmi milimetre olduğunda koltuk altında metas, lenf düğümlerinde metastaz bulma olasılığımız Oğuzhan yüzde seksen en az. yüzde sekseni geçiyor. Şimdi görüyor musunuz? on milimetreyken yüzde bir, on beş milimetreyken tümör boyutu yüzde on beş, yirmi milimetreyken yüzde seksen. Çok dramatik değil mi? Bana öyle geliyor. Ve Evre iki kanser, yani kol altına metastaz yapmışsa bu bir erken evre kanser değildir bak. Erken evreyle kastımız sadece ve sadece evre sıfır ve evre bir kanserlerdir. Neden bunlara erken evre diyoruz? Çünkü bu hastalarımızın yaşam süresinde bir gün bile kayıp olmuyor da ondan. Erken demek bu demek. Yaşam süresi bir gün bile eksilmez ve yaşam konforu, kalitesi korunabilir demek. Ne demek yaşam kalitesini, konforunu nasıl koruyacağız? Çünkü evre sıfır ve evre birdeki kanserlere çok istisnai durumlar hariç meme koruyucu yaklaşımlar, cerrahi yaklaşımlar ve onkolojik yaklaşımlar yeterli oluyor da ondan. Yani bir meme kaybı bunlarda genellikle olması gerekmiyor. Anlatabiliyor muyum? Diğer yandan eğer memenizdeki kanser evre sıfır ya da birde tanı aldıysa tutturmayın lütfen bu memeyi alın diye. Çünkü hastaların sıklıkla bir yanlış anlamasıdır. Ne kadar çok doku, ne kadar çok alınırsa o kadar yaşama tutunacak sanır insanlar. O kadar hayatını garantide hisseder. Oysa hiçbir alakası yok. İyi cerrahi yaklaşım, doğru hekimlik, iyi tıp, sadece hastalıklı kısmın alınması, şart olmayan hiçbir şeyin yapılmaması, şart olmayan hiçbir tedavinin, ister cerrahi ister ilaçlı olsun. Bir zamanlar bin dokuz yüz seksenlerden önce sanılırdı ki ne kadar çok doku alınırsa, hatta bin dokuz yüz altmışlara, ellilere, ortalarına kadar gidiyor bu süreç. Yani koruyucu cerrahi yaklaşımının filizlenmeye başladığı yıllardan öncesinde kamuoyu ve hatta hekimler sanırlardı ki ne kadar çok organı ne kadar geniş temizlersek çevresiyle falan bu hastanın yaşam süresini o kadar uzatırız. Hiç böyle olmadığı kanıtlandı. Bakın bin dokuz yüz elli beşten beri biliniyor ama tıp dünyasının bunu kabulü çok zaman aldı. bin dokuz yüz doksanlara kadar geldi. Yani meme koruyucu yaklaşımlar Türkiye'de esas olarak iki binlerden sonra yavaş daha fazla duyulur hale, yapılabilir hale geldi. Burada tabii hastaların taleplerinin de rolü var. Yani ne kadar alsan o kadar iyi <laughs> yaklaşımıyla cerrahlara ısrar eden hastalar E böyle de bir piyasa oluşmasına yol açmış oluyorlar aslında kendi zararlarına. Talep, genel talep böyle olunca tıbbi gelişmelerin o topluma adapte olması da gecikiyor, değil mi? Her şey sonuçta arz talep meselesi. İşte biz evre sıfır ve birde bulmak istiyoruz. Bu evrede yakaladığımız kanserlerde yaşam süresi hiç değişmiyor. Doğru şey talep etmeyi becerirse yaşam kalitesi de değişmiyor. Her şeyi doktorlara, uygulamalara, hastane pratiğine bırakmamak lazım. Farkında olarak, kişilerin bilinçli olarak kendileri için bir şeyi talep ediyor olmaları lazım. Ama evre ikiden itibaren yaşam süresinin ve tedavi şekilleri nedeniyle yaşam kalitesinin, konforun azaldığını söylemek gerekiyor. En hafif tabirle Memeden vazgeçmeyi gerektirebilir. Kol altına sakatlayıcı ne yazık ki cerrahi tedaviler yapılmasını gerektirir. Evre arttıkça bu olasılık artar. Hep sordukları şey çok mu geç? Bu tabii söyleyebileceğimiz bir şey değil. Çünkü kişiler özel. Bu evrende hepimiz tekiz. Prensip olarak şunu söyleyeyim. Bu kadarını bilmek lazım. Evre ikiden dörde çıktıkça yaşam süresi belirgin şekilde beklenen yaşam süresi azalır. Biz bunu beş yıllık yaşam süresi, on yıllık yaşam süresi olarak kaydederiz. Bu tür istatistikleri biz hekimler hastalıkların sağaltımında yeni stratejiler geliştirmek, tedavi yöntemlerini birbiriyle karşılaştırabilmek ve yeni tedavi yöntemlerinin yararlılığını test edebilmek için kullanırız. Yoksa hastalarımıza sen artık bu kadar yaşayacaksın, senden beklediğimiz yaşam süresi budur, o amaçla kullanmayız. Dolayısıyla bunu merak etmenize de gerek yok. Boş verin. Ama sizin bu konuşmadan çıkaracağınız şey ne olmalı bence? Erken evrede tanının faziletlerini netleştirmiş olmanızı bekliyorum. Kanser, ne meme kanseri ne başka kanserler engelleyebildiğimiz bir hastalık grubu değil. Niye meme kanseri için özel bir şey yapıyoruz? Çünkü kadın nüfusta en sık görülen kanser o. Her dört kanserden bir tanesi kadınlarda meme kanseri. Genel ortalama. Bütün dünyada bu böyle. O halde biz meme kanserinden ölümleri azaltabilirsek kadınların genel sağlığı için çok önemli bir şey yapmış olacağız. Ama bunu biz tek başımıza yapmıyoruz. Bunu siz yapıyorsunuz aslında. Bu programın da maksadı bu. Farkındalık yaratmak, sizin kendiniz için yapabileceklerinizi göstermek, sizin bilinçli çabalarınız ve talepleriniz olmadan biz sizdeki memenizdeki kansere erken evrede tanı koyamayız. Sizsiniz o kendinizi getirmesi gereken. İşte meme kanseri taramalarının amacı kanseri engellemek değil ama erken evrede, yani evre sıfır ve evre birde tanı koymak ve sizin yaşamınızı korumak. Hem süre olarak hem kalite olarak. Tarama konusu özel bir bölüm olsun. Şimdilik sağlıkla kalın diyelim.
Teşekkür ederiz hocam, sağ olun.
Teşekkürler.